Devam ediyoruz. Hepatit A ve hepatit B hastalıklarına bakacağız. Arkadaşlar bunlar ikisi de hepatit E virüsüyle, hepatit B virüsüyle bulaşır. Sıkıntı yok. Hikaye kısmı bunlar. Ciğerleri olumsuz etkilerler. Akciğeri iltihaplandırabilirler. Ciddi hastalıklardır. Biz ayrımını şöyle bileceğiz. Mesela hepatit A olan bir çocukta vücudunda sararma olur. Vücutta sararma. Göz bebeğinde sararma, dışkı renginde açılma. Hepatit A'dan bunları bilelim. Vücutta sararma, göz bebeğinde sararma, dışkı renginde açılma. Aşısı, aşı var. Gerektiği takdirde hastanede tedavi edilebilir. Hastalık ciddi. Vücutta sararma, göz bebeğinde sararma, dışkı renginde açılma, aşı var, hastanede tedavi. Hepatit B. Arkadaşlar bunun daha koyusu. Tamam mı? Arasındaki farkı bu. Şimdi vücutta sararma, vücutta koyu sararma. Çok basit ilerliyoruz. Göz bebeğinde sararma, göz bebeği, göz bebeğinde koyu sararma. Dışkı renginin açılma, dışkı renginin koyulaşması. Tabii ki de böyle bir şey demiyorsunuz. Dışkı rengi açılacak. Dışkı renginde açılma diyorsunuz, geçiyorsunuz. Arkadaşlar hepatit B'de de aşı var. Hastanede tedavi edilebilir. Bunlar hep aklınızda kalır arkadaşlarım. Çünkü basit konular artık. Hepatit A, hepatit B. Bunlar ciğerleri etkiliyor. Hatta akciğerleri iltihaplandırabiliyor. O zaman işte hastalık ciddileşiyor. Nereden bilirim? Vücutta sararma olur, göz bebeğinde sararma olur, dışkı renginde açılma olur. Bu işte hepatit A'dır. Bunun daha koyusu hepatit B'dir. Vücutta koyu, göz bebeğinde koyu, dışkı renginde açılma. İkisine de aşı var. İkisinde de hastane tedavi edilebilir. Ayıranını vereyim. Koyuluk dediğinde hepatit B'dir. A'nın daha ilerisi. Şimdi şurası var. Benim aklıma takılan aslında önemli bir kısım, favorilerimden biri. Vücutta su kaybını gösteren durumlar. Çocuk ishal oldu. İshal o kadar ileri aşamaya gittik artık vücutta inanılmaz şekilde su kayboluyor. Dehidratasyon demiştik. Bunu anlattım sizlere. Bunun göstergelerine bakacağız. Şimdi insan vücudunda, çocuğun vücudunda su kayboluyorsa bir, halsizlik ve huzursuzluk görülür. Çocukta halsizlik ve huzursuzluk görülür. Bu genel bir bilgi zaten. iki. Gözler çukura kaçar. Gözlerin daha da derine gitmesi su kaybının göstergesidir arkadaşlarım. üç. Bıngıldağın çökmesi. Bıngıldağın çökmesi bebek için bir göstergedir. Bıngıldak çöküyor, su kaybının göstergesidir. dört. İdrar miktarı ve idrara çıkma, idrara çıkma sıklığında azalma. Bakın, idrar miktarıyla azalmayı vücutta su kaybını gösteren durumlarda söyledim. İki kere size idrarın fazla olduğu durumlar anlattım. Bir, annenin gebelikteki hali, annenin lohusalıktaki hali. Burada idrar miktarı artıyordu, sık idrara gidiyordu. Eğer ki insan vücudunda su kaybı yaşıyorsa idrar miktarı ve idrara çıkma sıklığında azalma olur. Arkadaşlar tuvalete sık sık gider ama idrar için değil, dışkılama için gider. Unutmayacağız. Ağızda, dudaklarda kuruluk. Ağzımız ve dudaklarımız kurur. Su kaybını tekrar edeyim arkadaşlarım. Bakın, vücutta su kaybının göstergeleri. Huzursuzluk ve halsizlik yaşar kişi. Zaten her türlü hastalıkta huzursuzluk ve halsizlik yaşar. Gözlerin çukura kaçması bir. Bıngıldağın çökmesi iki. Ağızda ve dudaklarda kuruluk üç. İdrara çıkma sıklığında ve miktarında azalma. Vücutta su kaybını gösteren durumlardır. Unutmayacağız. Hepatit A, hepatit B ciğerleri etkiliyor, akciğeri iltihaplandırabiliyorlar. Eğer ki vücutta sararma, göz bebeğinde sararma, hafif sararmalardan bahsediyorsa hepatit A. Eğer ki işi koyulaştırıyorsa hepatit B'dir değerli dostlarım.